Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün arkadaşlar Gökay'la birlikte bir tane gemiye bindik. Bu arada Gökay, bu gemi bana bir yerlerden aslında tanıdık geliyor gibi ama. Hangi gemiden, hayırdır inşallah. Yani hani bir tane Titanic diye bir tane film vardı ya. İşte bu gemi o, e, o hani batan gemiye çok benziyor hani bin dokuz yüzlerde. Yok ama onun olma ihtimali yok çünkü iki bin yirmi beşteyiz. Doğru, neyse ben gideyim bir kaptanla konuşayım. Tamam, ben burada bekliyorum. Bu geminin ismi ne acaba? Geminin adı Titanic. Anlamadım, bir daha söyle lütfen. Titanic. İyi günler, iyi günler, iyi günler. İyi günler. Gökay neredesin? Gökay, başımız belada. Niye? Ne oldu ki? Oğlum ben geminin kaptanıyla konuştum. Geminin ismi Titanic'miş. Ne, Titanic mi? Evet, biliyorsun değil mi Titanic gemisini? Biliyorum evet, buzdağına çarpmış batmış. Evet şimdi kaptan dedi ki geminin ismi Titanic dedi. Yani belki de o geminin yasını tutmak için ona benzer bir gemi yapmışlardır ve ismini de aynı geminin ismini koymuşlardır. E, aha, oh, evet öyle olabilir ya. Bu arada zaten o gemi olma ihtimali yok çünkü o gemi şimdi şeyde o gemi Atlantik Okyanusu'nda gidiyordu. Biz bildiğin Ege Denizi'nde gidiyoruz yani hiçbir şey olmaz. Evet sayın yolcularımız, bir fikir değişikliği. Gemimiz Atlantik Okyanusu'nda gidecektir. Kaptanınız konuşuyor. Tekrar ediyorum. Gemimiz Atlantik Okyanusu'ndan yoluna devam edecektir. Gökay bir gelsene. Duydun değil mi anonsu? Evet duydum, gemimiz Atlantik Okyanusu'ndan yoluna devam edecekmiş ama yani böyle bir şey imkansız Miraç ya. Neyse evet, zaten böyle bir şeyin imkanı bile yok. Miraç. Miraç. Ne oldu Gökay? Kızıl saçlı bir kadın geldi. Nerede? Dur. Aha bu ne lan? Lan sen kimsin? Merhaba, benim ismim Rose. İsminiz ne demiştiniz? Benim ismim Rose. Rose mu? İsminiz Rose. Gökay, bence bu gemiden hemen suya atlayıp yüzerek kaçalım. Miraç, oğlum köpek balıklarına yem oluruz, ne diyorsun sen? Kadının ismi Rose'muş. Ee, ne olabilir? Oğlum Rose bu Titanic filminin bir karakteriydi.
Neyse ya zaten e, yani her, her isim aynı insanda olabilir. Gerçi benziyordu da ama benziyor da olabilir. Neyse be, be, belli ki benzeyen biri zaten, bir de Jack diye biri vardı zaten. O Jack de buralarda yok yani. Bu ne lan? Ha, burada birisi daha var. Tamam gel lan, nereye gidiyorsun? Nereye gitti bu ya? E, birine benzettim sanki. Ha işte orada. Sen kimsin? Merhabalar, benim ismim Jack. Ne diyorsun lan? Benim ismim Jack. Ne oldu, tanışıyor muyuz? Bu gemiye bilet almak için çok uğraştım. Bilet parasını sen kumardan kazanmış olabilir misin? Evet, nereden bildiniz? Boş ver. Heh, Gökay da orada. Oğlum Gökay, oğlum bak sen diyorum ki suya atlayıp kaçalım diyorum. Ya boş ver, duralım burada. Zaten ne oldu ki? Anam Jack, e, Jack e, diye bir birisi varmış. O filmde karakter aynı. Oğlum boş ver, sanki ne olabilir ki? Evet yani boş ver. Gemi var da bu gemi o gemiye çok benziyor. Yani bir tane gemi batmıştı. İşte bu o gemiye çok benziyor. Ee, acaba bu, ge bu gemi batabilir mi? Bir bakar mısınız? Bu gemi asla batmaz. Anlamadım. Bu gemi asla batmaz. Anladın mı? Vallahi arkadaşlar bak çok korkuyorum vallahi. Tuğlalar yerine oturmaya başladı vallahi. Taşlar yerine oturuyor. Ne yapacağım oğlum? Ne yapacağım lan? Lan Gökay nerede? Kalabalık kırıştık. Lan bir çekil bak, bir de el sallıyor. Çekil yolumdan. Lan Gökay nerede? Allah kahretsin. Lan, lan biz buzdağına çarptık, Allah kahretsin. Düşüncelerim gerçek oldu, olamaz. Yardım edin, buzdağına çarptık. Olamaz. Ne yapacağız lan? Lan ne yapacağız? Aha. Kaptanım. Olamaz. Başkaptan. E, çarptık. Merhaba ben Jack. Bak Jack. Yürü git şuradan. Rose nerede? Ne bileyim nerede, git ya. E, kaptanım. Şimdi bak oğlum bir yerinde dur lan. Kaptanım. Buzdağına çarptık, ne yapacağız? Bu gemi e batabilir. Oğlum sen ne diyorsun lan? Sen ne saçmalıyorsun? Sen ne saçmalıyorsun? Sen ne saçmalıyorsun? Bu gemi batabilir diyor ya. Ne oluyor lan? Oğlum bak bir yürü git. Oh Allah'ım ya Rabbim, battık suyun dibine işte. Of. Lan bir şekil. Gökay ben sana demedim mi? Ya ben nereden bileyim ya, ben Titanic izlemedim ki.